Abi erken gitme o zaman abi.
<laughs> Polis arabası var orada, dikkat et.
Ama.
Bence onu tekrardan knockout edip polis arabasıyla kaçacağız diye düşünüyorum.
Ama birden fazla polis arabası var. Nasıl yapacağız o işi?
Bir, birden fazla ama muhtemelen kaçacağız.
Sağ, sağdan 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 gideceğiz. Sağdan gideceğiz.
Let's go that way.
İzle. Bu taraftan gideceğiz.
Evet, orada yırtık tel var.
Sneak under the bridge. What?
Oradan suya.
No, it's way too high.
O hayır. Oradan aşağıya sonra karşı karşıya gideceğiz.
Riskli diyor. Riskli diyor ama yo diyor, oradan gitmememiz gerekiyor diyor.
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge.
Bak.
What are you, crazy?
Arabayla kaçalım diyor. Sen diyor
Sen çılgın
Don't like heights,
çılgın mısın diyor.
mısın diyor.
man, okay?
Benim şey mi düşünüyorsun?
Tamam aynı şey.
Tamam.
Basık tut.
Leo'yu dinliyoruz. Leo sensin.
Aha boku yedik. <laughs> Hani oğlum sendeydik. Bir dakika çıksana şuradan.
Ben miymişim?
Oğlum Le- Leo, Leo benim zaten, çıksana.
Sendeyiz abi, çıktık lan.
Çık oradan.
Bekle. Tamam çıktım.
Buradan nasıl gideceğiz?
Dayko'yu indireceğiz abi.
Yok.
Oraya işte değil.
Evet tamam abi, benim dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi işte. İndir onu.
E seni şey yaptık ya.
Fark etmiyor. Arabaya bineceğim ben de. Bin arabaya. Arabayı sen kullanacaksın.
Leo'yu dinleyeceğiz dedik ya.
Try to stay out of sight.
Boş ver Leo Meo'yu.
Leo sensin işte.
Let's do this.
Tamam biliyorum. Bak benim dediğim gibi oldu yine.
How come I get to sit back here when it was my idea?
Devam et.
E break.
Are you serious?
Ben eğildim, hadi devam et sen.
Just try and stay hidden.
Gidiyorum.
Oh, keep on moving. Keep on moving.
E'ye bas diyor sana.
Keep on moving, damn it. Stay cool.
<laughs> Vuruldum oğlum.
Kim vuruldu baba? Eski pick-upçılardan kim kaldı?
<laughs> Uçtuk. Hadi bakalım suya.
Hayır.
Oha.
Ya abi benim dediğim daha şeydi be.
Abi nasıl bir sahne bu ya?
E'ye bas demeseydim ben tın tını tın tını gidecektim yere.
Aa. Oğlum E'ye bas, hızlan diyor. Hızlan sana. Hızlanman gerekiyor.
Hızlandım zaten.
Çabuk, araba patlayacak.
Patlamaz patlamaz.
Polis köpekler geliyor, polisler geliyor.
Amına koyayım.
Run, run, run!
Run diyor. Run, kaç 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 kaç.
Fucking dogs? Are you serious?
Sen yakalandın. Nereye gidiyorsun?
Geldim. Sen nereye gidiyorsun?
Ben doğru yere gidiyorum.
I'm not stopping.
Emin misin?
Evet bak, yakalanan sensin.
Oha.
Sen kend <laughs> sen karıştırdın.
Fucking dogs? Are you serious?
Soldaki sensin, sağdaki benim.
He.
<laughs>
Ay amına.
Ulan ne adamsın ya. Çabuk çabuk.
Al.
That's for sure.
Zıpla.
Oh shit! I think I see a cliff up ahead. Hurry up! I hate dogs!
Geldik, aynı yerdeyiz.
Kaydım.
Ben her türlü yapıyorum.
Yine yakalandın. E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas sen. Bas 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 bas.
Amına koydum köpeği.
Oğlum E'ye basmıyorsun herhalde.
Amına koydum, E'ye bastım da. Basıyorum, basıyorum.
Sen nasıl yakalanıyorsun ki? Yine yakalandın.
Bilmiyorum.
E'ye basıyor sana bak. Bas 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 bas.
Amına koyayım burayı. Hadi hadi. Amına koydum köpeği. Ananın amını sikeyim.
<laughs> Bana da diyor space'e bas. Of.
Seni bekliyorum.
Çok yavaş geliyorum sanki.
Evet. Ben seni yakalayacağım sanırım. Zıplayamıyorum. Bekle, acele etme. Bas.
Ananı sikeyim.
Sahneye bak. Basık tutuyorum. Basık tut.
Tuttum. Hadi hadi.
Yakaladım. Bravo.
Kaç kaç. Ya kolum ısırıldı. Ama sikeyim ya. Kuduz atışı vurdurmaya gidelim. Bak amına koydum o diğer köpeği.
Polisleri atlattık, köpekleri de atlattık. Güzel oldu bu.
There's a house over there. Let's check it out.
Olabilir de.
Şurayı bir kontrol edelim diyor. Şurada bir yardım et de kapı açak kral ya.
Come on.
Var.
Bunlar da salak öyle yere şey çinkoyla mı kapatıyor? Mal. Hey, İnsanlar var evde.
Hı hı.
Öldürür müyüz? Yaşlı bir karıya benziyor.
Spectacular prison escape two nights ago. The fugitives are still at large and considered highly dangerous.
Yaşlı nine. Oha.
The state police put out a warning today.
Tüfeğe bak. <clears throat> Aranıyoruz galiba.
Citizen within a fifty mile radius of the prison.
Bunlar da haberi alıyorlar.
elli mil içinde diyor.
Don't you worry, honey. Those two fools come around here, they'll get a
Lock your doors and windows.
Buraya gelemezler.
taste of old Betsy.
Suspicious sight. Be safe.
Hey, I say we take them out.
Betsy diyor içlerinden geçer diyor.
Are you crazy? It's an old couple. We can't do that.
I don't mean it like that, man. I mean we tie them up or something. We really need to change clothes.
Yaşlı diyor onlara diyor.
We can't walk around like this.
Manyak mısın diyor.
I don't like it. It's better to get them out of the house.
What you have in mind?
Senin fikrin ne diyor?
See that barn over there?
Yeah?
Aşağı diyor. Şeye geçelim diyor.
We release the horses.
Release the horses.
Atları alalım kaçalım.
How's that gonna help?
Aynen.
Trust me.
Bana güven.
Güven bana diyor.
I'll be forced to go get them back.
I don't know, man.
Geri dönmeyecek. Sence? Ben benim fikir daha mantıklı geliyor. Senin fikre göre içeri gideceğiz. Daykoları öldüreceğiz.
Sure, whatever, man. Let's try it.
Okay, come on.
Gidelim atları alalım kaçalım abi.
En azından deneyeceğiz.
Crap. It's locked.
Over here.
Kapalı diyor.
How do you know they got horses in there?
İnşallah atlar ses çıkartıp bizi siktirmez.
It's a horse barn, Leo. What else should they have?
But still, you sound so sure. I mean, it could also be empty. You hear that?
Yeah, I do.
Ee, buradan gidiş yok. Hı?
Merdivenle yukarı çıkacağız.
Gel gel.
Ya onu ne yapıyorsun sen ya?
Sorry about this.
Hayvanı besliyorum.
I can't help but thinking about a big juicy steak
Ya bırak hayvanı.
<laughs>
right now.
Ya.
We can crawl through that barn hatch. Let's find something to climb up there.
All right. Now we just need to let the horses out.
Atlara dikkat et. At görebildin mi?
Bir saniye.
There are the horses.
Gördüm.
I'm not sure about this, but let's release them.
Nasıl bakıyor bana? Vurmasın bana.
One down, two to go.
Yep. Let's free them all.
Ben de bir tanesini açıyorum.
Aç aç.
Ama buradan çıkmak için bize kap
Kapıyı açmamız lazım. Bir saniye. Ee,
Amına koyayım, atı içeri almamız lazım.
Hey, move it.
Seveyim. İyisin iyi.
tamam.
Açtın mı?
Açtım. Tekrardan kapattı bu kapıyı.
Time to scare the horses.
O zaman bu tarafı deneyeyim.
What about this? Nah, that's not gonna work.
O tarafı denediğin zaman bir şey olmuyor mu?
It's locked.
Açılmıyor.
Can't open this one.
I wonder if I can scare a horse with this.
Ha bir dakika.
Maybe it's too much.
Balyozu aldım ben. Niye aldım onu da bilmiyorum. Bıraktım tekrardan.
Gidip o kapıyı kıralım. Niye? Ya.
Hmm. Nah,
Don't you want to be free?
Ver şu balyozu be.
not gonna work.
Bunlara yem falan mı vermemiz lazım?
Atları diyor.
Nope.
Tabi release horses diyor.
Not loud enough.
Atları sil diyor ya. Gel gel ikimiz açacağız burayı gel.
Ah, it's locked.
Bence ikimiz açacağız.
Kilitli kilitli orası.
Look it diyor da bir gel bakayım.
Kilitli işte.
Bir şey düşünüyorum bir saniye.
It's locked.
Şu solda bir şey çıkıyor, o ne?
Can't open this one.
Release horses diyor. Atları sil diyor sana ya. Ama yukarıda bir şey var bir saniye.
Seems like this lamp is broken. Let's see if I can get it working.
Vincent, this might be able to scare. Get over here and help me.
Buraya gelmen lazım. Bunu mu çalıştıracağız acaba?
Besle diyor. Bekle geliyorum.
Buradan deste alabiliyor muyuz? Bir şey atabiliyor muyuz? Yok. Gel bakayım buraya.
Come on.
Atları koy. Atlar açacak kapıyı. Anladın mı? Bak şimdi.
Oh, hell, the horses are escaping, honey.
Oh dear, didn't we lock the barn?
Of course I did. Come on, let's go.
Çabuk diyor, bakalım diyor.
Bunlar atın peşinden koşacak. Biz eve gireceğiz.
Aynen.
Şimdi oldu. Planlar tıkır tıkır işliyor.
See? I told you.
Yeah,
Gördün mü diyor.
Sana söylemiştim.
let's just hope these horses keep running.
<laughs>
They will.
Devam et, evin içine gir. Yürü soldan.
Get the truck diyor.
Tamam truck eee
Anahtarları bul. Anahtarları bul. Evin içinde.
Şenge Klotas. Ne anahtarı acaba? Şey mi? Ee, araba ya da helikopter gibi bir şey.
Truck truck araç.
Truck şey işte, tır değil mi?
Truck şey kamyonet.
Bak burada gösteriyor bir şey. Tüfek var.
Damn, this is a big-ass gun.
Tüfeği aldım.
Ya telefonu bırak. Tele aldın mı onu?
Ah, shit, it's not working.
Bu da değil.
Tamam onu da bıraktım. Masaya git masaya.
Tape'le işimiz yok. Bırak. Bununla da play pano.
Hmm, smells amazing.
Pano mu yazıyor? Benjo. Pardon. Bu da yok. Burada yok. Ben üst kata bakıyorum.
Olur.
We could light a fire if we put some of this wood in there.
Anahtar mı ara diyor bana.
Ehe.
Şu ne?
How hard can this be?
Yok. Kartmış o. Build.
Let's see, do they have anything interesting?
Burada anahtarlık falan olması lazım ya. Buldum galiba. Dur bakayım. Yok.
<laughs> Looking good, man. Hey, Vincent, let's change clothes.
Mmm, looks freshly made.
He, ben şey oldum.
Ulan kalk, yatağa yattım ben.
Oh, nice.
Q Q Q. Ben de yemek yedim.
<laughs> Anahtarlık yok mu? Portmanto falan filan. Bu ne?
Hey, my grandma had one of these.
Bu ne oğlum? Bırak şunu. Müzikle ne işimiz var bizim?
Finally, some fresh water.
Sonunda temiz su dedim. Ben suratımı yıkadım.
Dur bulacağım onu ben.
Kıyafetleri değiştir, kıyafetleri. Kıyafetleri değiştir diyor.
Change clothes. Öyle mi diyor?
Evet, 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 evet.
O zaman üst kata çık. Oğlum sen anahtar dedin.
Evet, sonrasında şey yaptım, pardon.
Let's get a fire going.
Tamam gel şeye benim olduğum odaya gel. Çabuk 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 çabuk.
Tamam da anahtar ne alaka onu anlamadım yani.
Ya clothes'u ben anahtar olarak düşündüm. Pardon ya.
Ya oğlum K'dir anahtar.
İleri gir.
Ben de diyorum ki ne alaka?
Tam ta karşıya gir. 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 Hayır, ta orası. Sol.
Abi abi ya biz de sana güveniyoruz ya Sinan.
Şimdi.
Anahtar diyor bana ya.
Ya niye kızıyorsun abi?
K abi, K anahtar K.
Ya doğru diyorsun ya. Bir hata Go to truck diyor.
Clothes. Oğlum ben niye böyle sikici oldum?
Yeah, this will do. And the shotgun might come in handy.
Shotgun herhalde.
Shotgun'ı mı aldın?
Bak şimdi ben oldum amına koyayım müdür.
Ay Fark ettim onu ya. Truck diyor, truck.
Tamam trak da tır amına koyayım. Sen şimdi ona şey dersin amına koyayım.
Truck, truck.
Şey planör dersin. Uçak dersin ona. Neredesin?
At nalı. Aracı bul, aracı. Şu garajın içinde olabilir mi?
Git oraya bak bakayım. Oradadır ya. Çünkü burada yol var aynen.
Evet, evet. Bak. Tekerlek izleri burada.
Garajın içinde. Evet.
İnşallah buraya gelmemiştir o daykolar.
Hemen aç kapıyı. Ben siz açarsın herhalde.
Get over here and help me with this door.
Hayır, açamıyorum.
Ay sikeyim.
Öyle.
Bak seni vururum.
Ekip oyununa. Hadi hadi.
Bak seni kıçından vururum ha.
Abular gelmeden kaçalım hadi.
Hadi.
Get down.
Oh my God, it's a piece of junk.
Aman tanrım diyor.
It's not that bad.
Tam bir antika.
What do you mean it's not that bad? Hey, it's even missing a wheel.
Nah, I'm sure there's a spare around here somewhere.
Yere bak amına.
I don't know, man.
It's not like we have a choice. Sure beats running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time.
E tekerleği yok lan bunun.
All right, fine.
Evet. İşimiz zor. Ne yapacağız? Diyor ki repair,
Tamir et.
We'll need a new tire.
arabayı tamir et diyor. Gel gel.
Let's look around and see what we can
Looks
Bir dakika.
find.
like the car is missing a tire.
Must be something around here we can use to lift the car.
Şurada çalışma masası var. Çalışma masasına git.
Let's find something to lift the car.
We could use this to fasten a new
Tamam ben anahtarı aldım.
Tamam git.
tire.
Bijon anahtarıyla gel buraya. E, E'ye bas.
Looks like the battery is out of juice.
Bijon anahtarıyla oranın ne işi var, alakası var?
Oğlum hayır. Ben burayı açtım. Sen teker şuraya geleceksin. Tekerleğin olduğu yere. Buraya buraya buraya.
Looks like the car is missing a tire.
Orası değil, burası burası.
This tank seems completely dry.
Tamam.
I bet we can use this to lift the car.
We'll need a new tire. Let's look around and see what we can find.
Etrafa bak diyor.
Looks like the car is missing a tire.
Tekerlek diyor.
Lift'i diyor buraya itele diyor. Tamam.
Sok. Sen onu oraya sokma, benim buraya teker takmam lazım. Teker olmadan benim ne, ne yapacağım ben onu orada?
Tamam oğlum, aşağı yukarı baksana, sola bak, etrafa bak.
He?
Tamam bu böyle kalsın, bırak, ben üst kata çıkıyorum.
Şu tahta tekerlek olmaz mı ama?
Oldu.
Hey, Vincent.
De gördüm ben lastikleri.
I see a tire over there. Let's find a way to get up there.
Bu ne? Aşağıya indiriyorum galiba.
İndir bakalım neymiş o?
Ha. E. Dur dur dur. Bir dakika.
İndir.
Bu bir yere doğru gidiyor da lastiği mi alacak?
Ben gördüm tekerlekleri.
Hayır be. Senin buraya gelmen lazım. Gel.
Evet evet. Geri çek onu.
O kancaya zıplayacaksın. Tamam mı? Ben de seni karşıya göndereceğim. Zıpla şu anda. Dur bekle. Heh. E'ye bas.
Hayır.
Hayır lan.
Ya. Koş. Akılsız başın cezasını ayak çeker işte al.
Tamam, Luke'u al yerden. Heh.
Tamam.
Şimdi karşıya doğru geç.
Sonra bijon anahtarını al sen geç abi aşağı.
Aynen. Sen de lastiği aşağıya doğru atacaksın ya da alacaksın.
Atarım ya onu, bir de taşıyacağız mı?
Tamam in.
All right, tire. Here I come to school you.
Hayır. Hayır ya. Mal mı bu?
E bende de aynısı oldu işte.
At onu aşağıya. Sen de aşağıya atla. Ben bir şey bijon anahtarını alayım.
Tamam, ben geliyorum şimdi aşağıya.
Çok ağır bu.
Boyundan büyük şeyi <laughs> kaldırıyorsun.
<clears throat>
Tamam.
Bekle ben kaldıracağım şimdi şeyi, arabayı.
Aynen.
All right. Now it's attached.
Geç şimdi arkaya sen.
We just need to find a lug wrench to fasten it.
Ee, tamam ben şey dedim de arkaya geçtim de.
Bekle bekle. Tamam, gerek yokmuş o.
Bir şey yapmamıza gerek yok.
Lift'e araya sadece koymuşuz.
Burada sıkıntı var mı?
All right, let's lift this thing and remove the
Yok.
The battery seems dead.
support.
Şimdi şeyleri alıyorum.
Yakıt.
Lift'i alman lazım arkadan, onu diyor. Lift'i al sen.
It's not gonna work. We gotta lift the car first.
Al onu. Ha, ben, ben de bunu alacağım. Tamam. Bırak şimdi.
All right. Now we can roll it at least.
Hadi push diyor.
Push.
Hamle diyor. Kullan. Bekle. Bekle.
İttireceğim, ittireceğim, sen bineceksin.
Tamam. Ben biniyorum. Oğlum araba nasıl kullanıyorduk arabayı?
Push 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 push.
Hamle diyor. Hamle. Aynen.
İttireceğiz, çalışacak.
İleri ileri diyor.
Ondan sonra atlayacağız.
Tabii. Aynen öyle. Atla.
Whoa, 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 whoa! What happened? Did you let go?
I didn't let it go. Did you let it go?
No, I didn't. Ah, let's go get it.
Ugh.
Ne yapayım, bu abular bizi sikmezse iyi.
Allah'tan durdu.
Gelirlerse silah sende, sıkacaksın.
Aynen öyle. Benzin yok. Aynen.
These jumper cables might be fresh for battery.
Hayır hayır.
Aa, tamam. Şey yapacağız.
Just gotta open the hood.
Neydi?
Düz kontak.
Jumper cables.
<laughs> Düz kontak mı?
Perfect. Let's pop the hood and try them.
Eee, öyle bir şey işte. Bakayım.
Vurduracağız, vurduracağız.
Oğlum sen E'ye bassana be abi.
Not gonna work.
Basacağım.
It's connected. Try to start the car now.
Sen geç arabaya. Arabayı çalıştırman lazım.
Geliyorum. Bak şimdi gene oraya bakıyor. Yahu bir bırak.
Hmm.
Arabaya niye geçmiyor seninki? Ha burada tamam. Çek onu. Yakıt var galiba orada.
A gas canister.
Tamam. Gaz diyor. Okey.
I bet it still has some gas.
Aynen.
Yakıt alıyorum.
Gel şimdi. Onu doldurduktan sonra arabaya geçeceksin.
Aynen. Eh,
Çalıştıracaksın.
It's filled up with gas.
arkaya da koyduk.
Wonder if it will start.
Heh.
Start verelim bakalım.
Bas.
Oh shit.
Tamam.
Atla çabuk.
It actually worked, this piece of junk.
Vurdurmaya gerek kalmadı.
Yarrağı yedik.
Yeah, I told you so.
Sana söylemiştim.
You did, but still, I was in doubt.
Güzel takım işi oldu.
Ya niye kapatıyorsun kapıyı? Gelecek şimdi abular sıkacak bize.
Sometimes you just gotta have a little faith in things, Leo.
Faith, huh?
Yeah, well, let's get out of here.
Yes? No, I don't know. It was a while ago.
Aha.
We need your help now, officer. Okay, hurry up, please. Absolutely. Thank you.
Biz gittik.
Aynen.
Are the police on their way yet?
Yes, they'll be here any minute.
Okay, I'll go take care of them.
No, just stay here.
It's all right.
Kal, burada kal diyor.
Just wait here. I'll be fine.
Ben bu dayıyı vururum.
Filthy scum!
Oh shit! Take cover!
Ben bu dayıyı vururum.
You're gonna pay for this!
Yüksek ihtimal.
Come on, let's go!
Yeah, come on, come on.
You drive!
Yeah.
Come on!
Bana niye kaldı?
Go, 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 go!
Arabayı sen kullanıyorsun.
Hadi bakalım. Seninki daha sıkıntı.
Damn it!
Bu dayı karavana atıyor, sorun yok. <laughs>
Yaşlı ya. Ellerde titriyor onu.
Güzel bir kaçış sahnesi oldu.
Hey, face it! We got cops coming! Step on it!
Step, eyvah. İşimiz zor. Sen arabayı kullanıyorsun, benim işim zor aslında.
Uh, can't this piece of shit go any faster?
Evet.
Daha hızlı diyor.
Just sit down, Leo! You're gonna fall off!
All right, here we go!
Ben ne yapacağım? Eğim.
Here they come! Hold on back there!
Just focus on driving, man!
E benlik benle alakalı.
I'll keep them off our backs!
E kayma mı?
Sanırım.
Damn it!
Tamam, gitti bu araba. Mermi değiştiriyorum.
Korna.
Faster, faster! I'll take them down!
Hepsinden kurtulduk galiba.
Come on, come on! Try to hold them back! I'm trying, I'm doing my best! Don't you dare come closer, you piece of shit!
Amına koyayım. Çok yamuk kaldık be.
Yeah, yeah.
Nasıl araç kullanıyorsun ya?
Kamyonet kesin F B I'di.
Güzel araç kullanıyorsun, bravo. Oğlum kaç tane polis arabası ha- hakladım ben. Senin haberin var mı?
Hold on back there!
Doğrudur abi.
Just focus on driving, man! I'll keep them off our back! Faster, faster!
O da gitti. Sen niye korna yapıyorsun? <laughs>
Abi o arabalar yamuluyor.
Try to hold them back! I'm trying, I'm doing my best!
Tamam, polis arabası yok arkamızda şu an. Bir tane geliyor.
Kornayı bilerek yapıyorum.
Oh, God!
O
Whoa! Out of the way! Out of the way!
Oh shit! This is gonna be tight!
Atlattık galiba. Son anda. Aha. Mermi değiştiriyorum. Çok iyi.
What happened? You okay?
Ben düşüyorum.
I'm fine, I'm fine. Keep going.
Çabuk.
I'm not giving it that easy.
Bindim.
Ulan bu arabayla kaçmadı demem ha.
Shit!
Abi antika mantika detko metko ama dede yadigarı.
Keep going, come on.
Yeah. Hold on back there!
Uf. O da gitti.
Kafana düşüyordu ha.
Vallahi. Oğlum.
Hayır ya.
Where did all these cars come from? Out of the way! Goddamn car can't go any faster! Come on!
Come on, back there. Just keep it steady. Here you go, you punk.
Ay.
Ananın am- Düzelt beni, aynen öyle. Aynen öyle.
Sakın sakın.
Abi al şunları.
Cops are still on us, Vincent.
<laughs> Vur şunları.
Oğlum her yerden takılıyor bunlar ya.
Hold on back there! This might get bumpy!
Whoa! I can't hit anything. Will you drive like an ass?
I'm doing my best over here!
Uçalım biraz daha.
Oh, shit!
Üf.
Ananı avradını.
Sahneye bak. Harika.
Ah, God damn it! You okay back there?
What do you think?
Daha var mı? Oha oha.
I'm trying my best here, goddammit!
Drive better.
Ne yapıyor?
Spikes are out. We got him now.
Hayır.
Yo- yola şey attı, yola şey attı. Dön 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 dön.
Abi denedim de olmadı.
Buradan zıplamamız lazım.
Stop! You're under arrest!
Stay where you are. Freeze!
You okay?
Stop!
Kaç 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 kaç.
Yeah, yeah. Let's go. Come on.
Tamam.
Get those bastards! Come on!
Nehire nehire. Yürü yürü yürü.
Vincent, run. We can't stay here.
Get those
Düz düz.
Karşıya.
Keep shooting!
More of them! Get to the boat
Sağdan
Aşağıya.
over there!
escape diyor. Kayıkla kaçacağız. Akıntıyla beraber aşağıya.
Leo!
Devam devam.
Come on, go, go, go! Push!
Hamle hamle hamle.
Ulan takımın gene yadigar benim şeyi. Bütün yükünü ben aldım anasını.
Hadi lan oradan. <laughs>